Hı. Böyle daha rahat olacak. Evet. Hı. Bitti mi yalanma işi? O kadarcık mıydı? Bu kadar hızlı mı temizleniyorsun sen? Bu ne ya? Hani buralar kaldı, buralar. Buraları yalamayacak mısın? O kadar su içiyorsun Zekeriya. Şuraları da yala. Ben daha seni sinirlendirip yalamayı durduracaktım. Hadi buralarını da yala. Şuralarını da bak, buraları yala yala. Bozayım da bari. Belki yalarsın. <laughs> Şşt. Şşt, şşt. Şşt. Ne yapıyorsun? Oo, kurban oldum. Şunun güzelliğine bak şöyle. Yakından bakalım. Ne kadar güzel tüyleri. Pislik. Pis. Pis bu çocuk yalanmıyor. Hiç doğru düzgün yalanmıyor. Şuralarını bozayım da belki yalarsın. Yok, yalamayacak. Yalamazsan yalama. Ben de uzanırım böyle. Seni izlerim. Tüylerin ters dönmüş. Aha, yaladı başladı. Nefret ediyor bu seste. Yalanırken yapıyorum bazen diye bırakıyor. Sinirinden bırakıyor bence. Zekoş. Bebek. Çocuk. Küçük bebek. Annem. Annem. Çocuğum. Zekeriya. Pati oynatıyor orada. Ama bana cevap verme. Zekeriya. Annem. Suratı. Meymenetsiz suratlı. Tipe bak tipe. Bu büyütülmüyor mu aşkım? Büyütülüyormuş. Aha.
Meymenetsiz surat. Suratsız pislik. Hiç sevmiyorum bunu. Bunu ben hiç sevmiyorum. Hiç, hiç sevmiyorum. Belli değil mi? Hiç sevmediğim. Uf, totoşunu sıkıvereceğim böyle. Ondan sonra hadi bakalım. Patilere bak, patilere, patilere bak, patişlere bak. Bu ne? Senin mi kız bunlar? Kız bunların hepsi senin mi? He? Gıdık alıyor. Bir de bu patisinden gıdık alıyor. <laughs> Nefret ediyor. <laughs> Ay kurban olurum. Çok mu gıdık alıyorsun bu patiden? Çok mu gıdık alıyorsun? He? Gıdık mı alıyorsun? Gıdık mı alıyorsun sen, bir de gıdık mı alıyorsun? Hayır, ısırma. Anneyi ısırma. Çok ayıp. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi bu çocuktur. Şunu bir... Zekeriya, seni takip eden 240 kişiye ne demek istersin? Uh, ağzını yerim. Biraz ağzını göster. Aç ağzını.